Nasıl kızmam? Sizi cadı karılar sizi. Sizi yüzsüzler. Sizi başından büyük işlere kalkışanlar. Ya siz nasıl Macbeth'le anlaşır ölüm alışverişine girersiniz de bana anlatmazsınız bu şeytanlıkları? Ya ben ki başıyım bu işlerin, sanatımızın sırlarını, büyü yapmasını benim öğreten size. İşin kötüsü, bütün yaptığınız da ne? Bir azgın, bir dik kafalı insanoğluna, sizi değil, kendi çıkarını düşünen, içi kin dolu bir insanoğluna hizmet etmek. <sighs> Temizleyin şimdi yediğiniz haltı. Gidin şimdi ve gün doğarken Akeron kıyısında bulun beni. Macbeth oraya gelecek. Falına baktırmaya. Kap, kazan, büyü, müyü hazırlayın neniz varsa. Ben uçuyorum karanlıklara. Bir işim var pişirilecek bu gece. Yarın öğleye bir karışık, bir belalı büyük iş. Ayın kıyısında sarkan bir damla var büyülü duman duman. Onu kapacağım yere düşmeden. O damla girdi mi bizim tezgaha, öyle cinler çıkacak ki içinden, girip beynine, düşlerine belaya salacaklar başını. Kaderi saymaz, ölüme aldırmaz olacak. Aklın, korkunun sınırlarını aşıp Tanrı'dan ötelere gidecek umutları.